Arkadaşlar dediğim gibi yaptım. Video bu kadar dedim. Evet arkadaşlar, bu benim. Artık hep böyle oynayacağım. Bakalım ne yapacağım. Şu an kendime bakıyorum. Kameraya bakmıyorum. Sadece böyleyim. Ve böyle yapıyorum. Şu an sadece kameraya bakıyorum. Bak. Şu an sadece karakteri olarak yani yalnız evimizin üzerindeki bu şey bence çok güzel bir şey. Tabii karakterlerimizi önümüzden çekelim. Daha iyi görme ihtimalimiz de var. Kamerayı hiç güzel tutamıyorum. <sighs> Rahat edeyim. Ya kamera düşecek diye çok korkuyorum. Ay tombiş parmaklarım yine kameraya gidiyor. İlk defa böyle oynuyorum. Ya buradaki merak ediyorsanız bu bir unicorn şey yani. Başka bir şey değil. Bir de kafam gitti de benim. <laughs> İlk başlarda böyle. O hareket mi ediyor ben herhalde? Bakıyoruz hemen. Kafam çıkmıyor. Ay hayır. Bu odaya girmeyeceğim. Yok etmeyeyim. Ekran gözümün önünde parladı. <laughs> Tekrar yapabilirsin. Ekran görüntüsüne gidiyoruz. Ne yapayım be, gözüm kaşındı. Yine benim boğazım kaşındı. Neyse, oyunumuz bu değil. Arka planımda kuzenim ve ben varım yani ne yapabilirim ki? Ne oynayacaktık be biz? He. Çuçul mu oynasak? Ne oynasak? Ne oynayacağımızı halledim, oynayamıyorum. Roblox. Girelim. Ekran şu an gözümüzde parlıyor. Evet. Açılsana be. Tombiş parmaklarım yine geldi kameraya. Ab. Abidik gubidik. Tabletin şarjına baktım da. Şu an sadece kendi gözüme bakıyorum. Şimdi bakıyorum, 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 bakıyorum. Açılmayı düşünemiyorum. Onu yaptıklarımı kapatıyorum. Ponçik Bey'i de kapatsana be. Neyse. Roblox. Ekran gözümüzde parlıyor. Ya çok çirkinim niye ya? Hayatta o kadar çirkin değilim, hiç merak etmeyin. Kamera kötü.
Sizi korkutmak için bu yaptım. Korktunuz mu? Roblox'tan açılacak çıkıyoruz. Ne oynasak? Başka ne oynayacağız ki? Şu en önde beni görün istiyorum. Herkes burada olmuyor mu ya? Neyse biz üstte kalalım. En üstte. Biz Pixel oynayalım. Pixel. Pixel bizim nurumuz, göz nurumuz. Bakın Toca Boca videoları istiyorsunuz ama artık atmayacağım. Ya istemiyorum ama Toca Boca çok sıkıcı olmaya başladı ya. Hiç güncelleme gelmiyor. Anladınız mı? Güncelleme yok. Güncelleme yani hiç yok. Yok güncelleme. Güncelleme gelse tamam devam edeceğiz ama gelmiyor. Ayrıca kanalımızın ismini değiştirecektik değil mi? Durun değiştirelim. Şu an YouTube'a giriyoruz. I believe I can fly. Tabii siz buraya bakmayın. Ben durdum. Arkadaşlar bakın yazıyorum. Oy. You. Aa, dur kamera. Kamera kamera. Oyun. Oyun güzeli. Çok güzel oldu. Oyun güzeli bana bakıyor ki. Değiştirdik. Bu arada size sürprizim var ama söylemeyeceğim. Pinterest'te bakalım ne olmuş. He. Bu benim kendi şeyim mi? Yok benimki değil. <gasps> Tavşan alışveriş yapıyor, gördünüz mü? Ben kendi şeyime nasıl gidiyordum ha? Bu benim kendi Pinterest şeyim. Herkesin şeyi. Bakın bu arada. Ay bunu bana alınacak. Bu bana alınacak. Aha, biliyor muydunuz? O bana alınacak. Bir de şu ayıcıklar. Ha, bana alacaklar. Size de alsınlar be. Neyse. Ben hala oyuncakla oynuyorum. Ne yapayım? Yani 7,5 yaşındayım ama oynuyorum. <laughs> 80 yaşıma kadar oyuncakları bırakmayacağım. <laughs> PX'de giriyoruz. <laughs> Kamera demek istediğim bir şey var mı?
Bakın ben videoyu elimi çıkarttığımda video açılırsa ben yuhturum yani yuhturum. Ses geliyor şu an. Benim o karakter. Ay Melis, ismim Melis sandım yeminle şimdi. Melis. 9 elmasım var, keşke olsa. On olsa. On olsa. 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 Keşke. Dünden kalan gizli helvalarım. Dünden yastığın altına koymuştum da. Ha bu arada salondayım. Salondaki yastığın altı. Benim salonda kendime özel bir yastığım var. Video yastığı bu. Ama arkamda değil. Tam burada. Oturarak yapıyorum da. Hiç uzanmıyorum. Her zaman ben video çekerken oturuyorum. Ama tabii siz görmüyorsunuz. Şu an ilk defa kamera açtım ve kamera açarak devam ediyorum. Aa oyun açılmış neyse. Zaten oyun açıyorum biliyorum çünkü zaten oyun var. Şu an kendime bakıyorum. Kendime bakıyorum. Bu arada şu an. Şu an karaktere bakıyorum. Kendimi gördüğümde bakın benim kaküllerime bakın aslında şöyle güzel. Ama şu an kaküllerimi annem köpek gibi yaptığı için öyle. Evimin beğenileri en son kaçtı? Şimdi kaç oldu? Ay ne biçim Sofya be bu. Gerçek Sofya ile aslında alakası yok. İsmini Sofya koymuş galiba, karakterini Sofya ile karıştırdı. Kaykayımız nerede? Heh burada. Aldım mı şu an? Gerizekalı. Gerizekalı niye benim? Ana suyum neredeymiş? Bonte'nin tadına bayılırım. Bonte yiyeceğim bir tane. Alıyorum da şu an. Hemen kapatalım. Ama şu an hala oturuyorum. Bakın arkaya resmi ben çizdim. Arkada. K.
Yiyorum, ne yapayım? Yemek yiyorum. Beğendin mi? Beğenmiş evimi. Ay canım benim. Minnoş tatlım benim. Ya bakayım seni gezdireyim. Çok susadım ama suyum bitti. Aa, tatlım nereye kayboldun? Oy canım kızım benim. Gözümün önünde gidip evimi beğendik. Oy oy oy. Arkadaşlar bir videomda intihar etmiştim. Sonra bıçak yatırıyorum. Videoyu durdurup. Bıçağı vurmuş. <laughs> Arkadaşlar merak etmeyin, hiçbir şey yapmadım. Bakın sadece bunları almamışım. Müzik yeteneğimi size geliştireyim. Kamerayı büyütmek istiyorum da büyütemedim de. He, şu kadar bir kamera olacak. Birazcık daha büyütsek sorun çıkmaz. Hayvan Deniz. Şimdi burada bize robotçumuz bir şeyler sunuyor. Bize tepme. Çıkmadı, şu buradaymış ama kamerayı öyle yaptım. Arkadaşlar telefonuma tıklayamıyorum. Bu arada şeyimi tıklayamıyorum. Siz en iyisi buradan görün buradan. Evet. He bakın. Ama bakın böyle duruyor aslında. Bebek kadar oldu be kamera. Şu kadar olsun. Ay. Arkada bir şey varmış. Onları karıştırdım. Elim gelip gelip duruyor. Olmuş oluyor. Birazcık atıyor, ne oluyor be? Sevişim. Gerizekalı mı? Berfin. Merak etme sen değilsin. Benim kuzenimin ismini niye kopya çekiyorsun? Seni şimdi geberteceğim Berfin. Benim kuzenimin ismini niye kopya çekiyorsun? Bak Berfin Sara Osman. Nisa seni gebertirim. Ne yapayım? Kuzenimin ismi Sara Osman olabilir. Benim ismim Sara.
Bu suyun içine girdiğimizde bisiklet yok oluyor. Neyse çok mutluyum. Hayır bakın onun yanında ona bunu diyeceğim. Çok iyisin. Bakın senin sayende kaykay kazandım. Bak bak senin kaykaylarınla ben büyüdüm. Aa! Ya bir şey fark ettiniz mi? Tam kaykaycı kız filmi çıktığında bu kaykay şey çıktı. Acaba bunun yapımcısı mı şey? Ben kaykaycı kız filmini izledim de. İşte örtü üzerime geldi. Üşüdüm, ne yapabilirim? Salonda hep bir örtüm saklıdır benim. Kameranın üzerine geldiyse çok özür dilerim. Ya güzel oturamıyorum. Birisi birisine öpücük atıyor, diğeri de ağlıyor. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Ondan sonra Olaya'nın yanına gidiyorum ama Olaya nerede olduğunu bilmiyorum. Ay örtüye döndünüz, pardon. Ben şu kadar çok boş kaldı. Oraya kaysam da öleceğim. Ama oraya gidersem shop'a gidemem. Zaten shop'la bir ilgim yok. Ama öyle param gözükmez. Para önemli değil. Sağlık önemli de. Bu sefer de böyle oluyorum. O zaman koltuk değiştireceğim. Koltuk değiştireceğim. Koltuk değiştireceğim. Arkadaşlar benim gözüm gitmez. Koltuk değiştireceğim.
Önüne bak.
<laughs> Ne yapayım? Altımda battaniye vardı arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar. Çok pardon. Şimdi oynayacağız. Dönersem oynayacağız. Tamam. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Hığımdır birisi. Birisi. Çok hızlı gitmem lazım ama bir şeyim bitti. Bacak açtım bakın. Bacak açarken fotoğraf çekebiliyor muyuz? Bu arada bakın. Benim zaten bisiklet yok ya, çektim. Ölürken fotoğraf çekersem zıplarım. Ama zıp zıp şeylerin ihtiyacım var maalesef.
Ay birazcık daha itmem lazım. Aa, şu fotoğraf şeyine bak. Düşerken yakalarsam havada kalırım. Evet, havada kalırım. Yapacağım siz. Yapacağım siz. Evet. Evet, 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 evet. Gördünüz mü? Havadayım. Çok güzel. Şey. Akışta paylaş. Paylaşsana. Tamam. 13 takipçim olmuş. 45 gönderim olmuş. Ana birisi benim bunu beğenmiş. Beni bunu beğenmiş. Ne ara 3 kişi? Onu 2 saat önce mi almışım? 6 saat önce. 7 saat önce arkadaşlar sabahmış. 8 saat önce de sabahmış. Pil gücüm bitiyor. Yer değiştireceğim. Pil gücüm bitiyor.
Tamam sen de bir oraya bir buraya. Geç yerine.
Ay.
Ne? Elektrik çarpacak görecek şeyini.
Abi ne yapıyorum? Örtüyü çıkar. Suyum doldu mu bu arada? Otomatik su doldurma makinesi var da bizim evde. Şaka şaka.
Benim uğraşacağım ha.
<laughs> Arkadaşlar annemin sesini duydunuz mu? Umarım duymamışsınızdır. Yoksa gebertir. Ama o biliyor video çektiğimi. Tablet burnumu içine çarptı. Teşekkürler. Su geldi. Arkadaşlar annem onu çok iyi bilir. Ben video çekerken hemencik böyle pıt diye susar. Çok iyi bilir video çektiğimi. Hatta kendisinin YouTube kanalı da var. Şaka, YouTube kanalı yok. Bakın burada uçarken fotoğraf çektim. Uçarken fotoğraf çektim. Beni tabletimi şarj etmeyi. Aa, buradaymış şarj aleti. Tabletimin şarj aleti bu.
Sesini biraz.
Ay. Şunu takarsam. Ne oldu? Tablet çevirmiyor. Tamam. Hemen paketledim. Allah sizin belanızı versin.
Daha neler? İsterseniz randevuya gidin gerizekalılar. Ya Rabbim. Bu iş böyle gitmiyor. Olmuyor. Bunun buraya geçmesi lazım. Öyle de kamera söylüyor. O zaman bu kadar oynayacağım. Siz beni görmezseniz olur mu? Ben kendimi yok edeceğim. Ne yapalım arkadaşlar? Kendimi yok ettim. Artık ben buyum. Bu olarak görün. Ellerim çünkü